Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizin konusu tek düzen hesap planı. Tek düzen hesap planını size Mizanda Hata'da gruplar halinde ayırmıştık. Neydi o gruplarımız? Aktifler, pasifler, gelir tablosu, serbest hesaplar ve lazım hesaplardan oluşmaktaydı. Aktiflerimiz neyi gösteriyordu? Aktiflerimiz bizim varlıklarımızı gösteriyordu. Yani dönen varlıklar ve duran varlıklardan oluşmaktaydı. Şimdi size anlatacağım ders, dönen varlıkların içerisinde yer alan on hazır değerler ve on hazır değerlerin alt hesaplarını size tek tek anlatmaya çalışacağım. Hadi gelin dersimize bir giriş yapalım. Şimdi on hazır değerler demiştik. İlk önce on hazır değerler demeden önce dönen varlıklar nedir onları size anlatayım. Dönen varlıklar, işletmenin faaliyet dönemi içinde yer alan ve sağladığı yarar o dönem içinde sona eren varlıklar. Dönen varlıklar grubunda bir yıl veya daha kısa süre içerisinde paraya çevrilebilecek değerler vardır. Dönen varlıklar grubunda hesap kodları her zaman bir ile başlamaktadır. Hesap kodlarını ben buraya yazdım. Farkındaysanız hepsi bir ile başlıyor. on hazır değerler, on bir menkul kıymetler, on iki ticari alacaklar, on üç diğer alacaklar, on beş stoklar, on yedi yıllara yaygın inşaat ve onarım maliyetleri, on sekiz gelecek aylara ait giderler ve gelir tahakkukları, on dokuz diğer dönem varlıklar. <clears throat> Hadi gelin on hazır değerlerden başlayalım. on hazır değerler nedir? on hazır değerler, işletmenin kasası, kasasında veya bankada bulunan paralar ile likiditesi yüksek olan değerler bu grupta yer alır. Hazır değerler grubunda kendi aralarında ayrılır. yüz kasa hesabı, alınan çekler hesabı, yüz bir alınan çekler hesabı, yüz iki bankalar hesabı, yüz üç verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı. Bunu özellikle yanına eksi işareti koydum. Bu bizim istisnai hesabımızdır. Aktifi düzenleyen pasif hesaptı. yüz sekiz diğer hazır değerler hesabı. Hadi gelin bunların anlamlarını inceleyelim. <laughs> yüz kasa hesabı nedir? yüz kasa hesabı işletmenin elinde bulundurduğu ulusal ve yabancı paraların T L karşılıklarının giriş ve çıkışlarının izlenmesi için kullandıkları hesaptır. Kasada çıkış olabilmesi için mutlaka kasada para gerekiyordu. yüz bir alınan çekler hesabı. Bu hesap gerçek ve tüzel kişiler tarafından işletmeye verilmiş olup henüz tahsil için bankaya verilmiş veya ciro edilmemiş olan çeklerin izlendiği hesaptır. yüz iki bankalar hesabı ise işletmenin yurt içi ve yurt dışında banka ve benzeri kurumlarda açtırılan hesaplarına yatırılan ve hesaptan çekilen paraların izlendiği hesap.
yüz üç verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı, işletmenin üçüncü kişilere bankalardan çek ile veya ödeme emriyle yapacağı ödemelerin izlendiği hesap. yüz sekiz diğer hazır değerler hesabı, nitelikleri itibariyle hazır değer sayılan kredi kartı çekimleri, pullar, vadesi gelmiş kuponlar, tahsil edilecek banka ve posta havaleleri gibi değerleri kapsamaktadır. Gördüğünüz üzere on hazır değerlerin içerisinde yer alan yüz kasa hesabından başlayıp yüz sekiz diğer hazır değerler hesabına kadar olan anlamlarını tek tek inceledik. Hadi gelin yüz kasa hesabını örneklerle açıklayalım. <clears throat> Şimdi yüz kasa hesabı neydi? İşletmelerin elinde bulundurduğu ulusal ve yabancı paraların T L karşılıklarının giriş ve çıkışlarının izlenmesi için kullandıkları hesaptır. Burası önemli bir detaydı. Kasadan para çıkması için mutlaka kasada para olması gerekiyor. Bunların işleyişini size anlatayım. Şimdi sol taraf borç, sağ taraf ise alacak. Kasada para arttıkça artışlarımız alacağa, artışlarımız borca. Kasada para azaldıkça azalışlar alacağa yazılır. Tekrarlıyorum. Artışlar kasada para arttıkça artışlar borca, azaldıkça alacağa yazılır. Yani her zaman borç kalanı vermek zorundadır. Neden borç kalanı veriyor? Borç alacaktan büyük olduğu için borç kalanı verir. Aktifte yer alır. Aktifteki hesaplar nasıl çalışıyordu? Aktif, aktifteki hesaplar borç kalanı vermek zorundaydı. O yüzden aktifte yer alır. Hiçbir zaman alacak kalanı vermez. Burası önemli bir detaydı. Kasa, kasa hesabında hesabından çıkış yapabilmek için mutlaka kasada para olması gerekir.
Şimdi tekrarlar, tekrarlarsak olursak kasa hesabı, kasada paramız arttıkça artışlar borca, kasada para azaldıkça azal, azalışlar alacağı yazılır. Yani bu ne, ne demek oluyor? Her zaman borç kalanı vermek zorundadır. Aktifte yer alır, hiçbir zaman alacak kalanı vermez. Yani kasa hesabından çıkış yapabilmemiz için mutlaka kasada para olması gerekir. Hadi gelin bunları örneklerle açıklayalım. Örnek yazalım. İşletme on iki on iki bin yirmi tarihinde ticari malı nakit olarak beş bin T L'ye satın almıştır. Bunun Y M kaydını yapalım. Şimdi işletme on iki on iki bin yirmi tarihinde ticari malı nakit olarak beş bin T L'ye satın almıştır. Biz satın aldığımız için yüz elli üç ticari mallar hesabını kullanacağız. Neden ticari mallar? Burada ticari mal dediği için yüz elli üç ticari mallar hesabı borçlu çalışır. Özellikleri de vardı. Onları size ilerleyen saatlerde, derslerde anlatmaya çalışacağım. İlk önce yüz elli üç ticari malı borç olarak yazalım. Gelelim yüz kasa hesabına. yüz kasa hesabını neden alacaklardır? Çünkü biz ticari mal satın aldık. Ticari malı satın aldığımız için kasada, kasadaki paramız ne oldu? Azaldı. Azalışa geçti. Azalışlar her zaman alacağı yazılmak zorundadır. beş bin T L yazıp hesabı böylelikle de kapatmış olduk. Hadi gelin başka bir örnek yapalım. İşletme on on iki bin yirmi tarihinde ticari malı sekiz bin T L değerinde nakit olarak satmıştır. Yani burada ne demek istiyor? İşletme on on iki bin yirmi tarihinde ticari malı sekiz bin T L değerinde nakit olarak satmıştır. Burada bir satış var. Diğer örneğimizde alış vardı. Buradaki satışlar bizim gelir tablosunda altılı hesaplarda yer alıyordu. Yani altı yüz yurt içi satışlar hesabı. altı yüz yurt içi satışlar hesabı her zaman alacaktan çalışır. İstisnai durumlar da vardır. Onları ilerleyen zamanlarda sizlere anlatacağım. Gelin bunun yevmiye kaydını yapalım. Ne demiştim? altı yüz yurt içi satışlar hesabı her zaman alacaktan çalışır. Fakat yüz kasa hesabı buraya borçlu yazdık. Neden borçlu yazdık onu anlatalım. yüz kasa hesabını borçlu yazdık. E biz ticari malı sattık. Sattığımızda ne oldu? Kasamızdaki para arttı. Artışlar her zaman nereye yazılmak zorundaydı? Borca yazılmak zorundaydı. O yüzden bu yüz kasa hesabını borca yazdık. altı yüzüncü yurt içi satışlar hesabı olarak karşılığını yazmak, yazdık. sekiz bin T L'yi yazıp hesabı böylelikle de kapatmış olduk. Yani kasa hesabını şöyle bir incelersek, kasa hesabı artışlar her zaman borca, azalışlar her zaman alacağa yazılır. Yani bu sebeple oluyor ki her zaman borç kalanı vermek zorundadır. Neden borç kalanı veriyor? Borç alacaktan büyük olduğu için, aktifte yer aldığı için hiçbir zaman alacak kalanı vermez. Şimdilik dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde noksanlıklar, fazlalıklar nasıl ortaya çıkar, hangi hesaplarda izlenir, onları size anlatmaya çalışacağım.